Türk halkının donanmasına sahip çıkma örneği. Donanma Cemiyetleri. Türk donanma tarihinin en karanlık dönemi olan 2. Abdülhamit döneminin sonunda Batılı devletlerin baskısıyla Ermeni tazminatları yerine Osmanlı hükümetine aldırılan az sayıdaki modern savaş gemilerinin Hamidiye ve Mecidiye gibi varlığına rağmen donanmanın durumu değişmemişti. 1908 devrimiyle değişen iktidarın en temel sorunlarından birisi de yeni bir donanma yapıp yapmama kararını vermekti. Bu yüzden meclis donanma mı, demiryolu mu seçeneklerinin tartışıldığı oturumlara sahne olmuştu. Ancak alınan tüm önlemlere rağmen ikinci meşrutiyet de donanma açığını kapayamadı. Halkın donanma sevgisi. Halk, donanmayı uzun bir aradan sonra ilk kez toplu halde 4 Temmuz 1909 öğle saatlerinde yine Haliç çıkışında Sarayburnu açıklarında gördü. Sultan 5. Mehmet Reşat donanmayı halkla buluşturmak istemişti. Deniz tarihçisi Amiral Fahri Çoker o gün yaşananları şöyle anlatıyor. Sultan Reşat'ın emriyle donanma ilk defa halkın önüne çıkmış, Sarayburnu önünde büyük bir geçit töreni yapılmıştı. Halk, yıllardır özlemini çektiği donanmasına kavuştuğundan dolayı sevinç içindeydi. Ancak kızgın bir yaz güneşine rağmen geçidi sonuna kadar izleyen halk bir sürü eski gemiyi gördükten sonra bu mu bizim donanmamız diye elem duyarak gözyaşları içinde tören yerinden ayrılmışlardı. O günlerde bütün İstanbulluların kaygısı sadece buydu. Bu karışık durumun ortasında İstanbul Belediyesi'nde görevli 3 doktor ve bir mühendisin girişimiyle bazı gönüllü vatanseverler donanmanın ihyası için her vatandaştan bir kuruş kampanyası başlattı. Tanin Gazetesi'nin öncülüğündeki kampanya kısa sürede başarıya ulaşınca 19 Temmuz 1909 tarihinde Donanma Cemiyeti doğdu. Nihayet millet Donanma Cemiyeti'ne önemli bağışlarda bulunmuş ve bu suretle donanma severliğini bütün dünyaya ispat etmişti. Cemiyet kısa sürede o kadar çok para toplayabilmişti ki Turgut Reis ve Barbaros Muharebe Kruvazörleri ile 4 adet muhrip ve yük gemisi bu paralarla alınmıştı. 33 yılın açığı kapanamıyor. 5 Haziran 1911 günü İstanbul halkı yıllardır özlemini çektiği bir tablo ile karşılaştı. Sultan 5. Mehmet Reşat, Balkanları ziyaret maksadıyla Selanik limanına intikal etmek üzere Almanya'dan halkın bağışları ile alınan Barbaros Muharebe gemisiyle İstanbul'dan hareket etti. Halk o gün Barbaros'u ve ona eşlik eden diğer donanma gemilerini görmekten çok mutlu olmuştu. Ancak halkın gördüğü donanma 4 ay sonra 29 Eylül 1911 tarihinde başlayacak Trablusgarp Harbi'nde fayda sağlayamayacaktı.
Zira personeli eğitimsiz, lojistik ve onarım altyapısı 33 yıllık ihmalin sonuçları ile yok denecek kadar azdı. Nitekim İtalya Harbi'nde İtalyan donanması Çanakkale Boğazı girişine yaklaşarak Kumkale ve Seddülbahir kalelerini top atışıyla dövecek, Beyrut ve Kızıldeniz'deki ileri üsleri basarak gemilerimizi batıracaktı. Neticede 18 Ekim 1912 tarihinde Trablusgarp Harbi bittiğinde İtalyanlar Menteşe 12 adalarındaki işgale son vereceklerini açıkladığında Osmanlı hükümeti işgalin devam etmesini istemek zorunda kaldı. Zira Yunanistan'la Balkan Harbi kapıdaydı ve adaları Yunan donanmasına karşı koruyacak donanma gücü yetersizdi. Donanmasızlığın acı sonucu. Donanmasızlık sonucu Balkan Savaşı'nda Ege adalarını tamamen kaybettik. Birinci Dünya Savaşı'nda ana vatanımıza saldırı denizden geldi. En büyük emperyalist İngiltere ve müttefikleri Gelibolu Yarımadası'na denizden hiçbir engelle karşılaşmadan getirdiği istila birliklerini çıkardı. İkinci Abdülhamit'in 33 yıllık donanmasızlık dönemi kolay atlatılamayacaktı. Osmanlı'nın 1571 İnebahtı sonrası denizde, 1699 Karlofça sonrası karadaki gerilemesi 30 Ekim 1918 tarihinde Ege'de Nimli Adası'ndaki HMS Agamemnon zırhlısında imzalanan Mondros Ateşkesi ve aziz yurdumuzun işgali ile sonuçlandı. Donanmasızlık zaman içinde kademe kademe ana yurdumuzun işgaline neden olmuştu. Mütareke dönemi ıstırapları. İstanbul halkı Mondros'tan 2 hafta sonra 13 Kasım 1918 sabahına bu kez kendi donanmasının değil, 55 parçalık karma İngiliz, Fransız, İtalyan ve Yunan donanmasının işgal varlığı ile uyandı. 15 Mayıs 1919 sabahı bu kez İzmir'imiz denizden işgal edildi. İstanbul halkı mütareke döneminde gördüğü bu kadar çok yabancı bayraklı gemiyi son kez 1853-1856 yılları arasında Kırım Savaşı esnasında görmüştü. O zaman Avrupalı devletler Osmanlı'nın müttefiki durumundaydılar. Ancak halka davranışları işgal güçlerinden farklı değildi. 30 Kasım 1853'te Sinop'ta donanması baskın yemiş ve kendisini korumak için başkalarına muhtaç Osmanlı'yı küçük görüyorlardı. Donanma Cemiyeti'nin kapatılması.
Osmanlı Hanedanı 10 Ağustos 1920'de Sevr'i imzalamıştı. Mustafa Kemal Atatürk ve bir avuç kahraman fedai ortaya çıkmasa, Sevr Antlaşması ile Sultan Vahdettin liderliğindeki hanedan, yurdumuzun büyük çoğunluğu ile yok olmasını dahi kabul etmişti. Aynı hanedan, 1919 yılına kadar çok önemli faaliyet ve bağış toplama gayretlerinde bulunan Donanma Cemiyeti'ni, Mondros Ateşkesi sonrası mütareke döneminde 2 Nisan 1919 tarihinde kapattı. Cumhuriyet'in ilk Bahriye Bakanı olan ve Yavuz Havuz kumpası ile 2 yıl hapse mahkum edilen eski İstiklal Mahkemesi Başkanı ve Osmaniye Milletvekili İhsan Eryavuz, hatıratında bu cemiyetin kapanışıyla ilgili şunları söylüyor. Doğrusunu söylemek lazım gelirse Türk tarihinde Vahdettin gibi bir padişah, Damat Ferit ayarında kötü bir sadrazam görülemez. Ferit, memlekete hizmeti dokunmuş ne kadar milli kurum varsa yıkıyordu. Bu cümleden Donanma Cemiyeti'ni de bir ittihat ve terakki ocağıdır vehmiyle kaldırdı. Tayyare Cemiyeti kuruluyor. Donanma Cemiyeti'nin kapanışından itibaren tüm varlıkları mütareke döneminde donduruldu ve Kurtuluş Savaşı sonunda kurulan Cumhuriyet'te korundu. Ancak bu kaynaklara rağmen Maraşal Fevzi Çakmak, Donanma Cemiyeti'nin ihyası yerine havacılığın gelişimi için 16 Şubat 1925'te Tayyare Cemiyeti'ni kurdurdu. Sonradan 24 Mayıs 1935'te Türk Hava Kurumu'na dönüşen bu cemiyet, Türkiye'de havacılığın kalkınmasında ve kamuoyunda havacılığın tanıtılmasında büyük rol oynadı. Donanma Cemiyeti'nin ihyası 1950 yılında Türk Denizcilik Cemiyeti adı altında Rauf Orbay ve gazeteci yazar Abidin Daver'in girişimleriyle tekrar gündeme geldiyse de Amerikan yardımlarının başlaması gerekçe gösterilerek devlet desteğini alamadı. Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenerek donanma yapmak. Türkiye'nin 1952'de NATO'ya girişiyle milli deniz çıkarları Demokrat Parti politikaları gereği NATO çıkarlarının gerisindeydi. Deniz çıkarlarımızı koruyacak donanmanın kuvvet yapısı, Amerikan Askeri Yardım Heyeti'nin dolayısıyla Washington'ın değerlendirmesine tabi oldu. Türk donanmasına Karadeniz ve Türk Boğazları asli sorumluluk alanı olarak verilmişti. Ege ve Doğu Akdeniz'in komuta sorumluluğu NATO komuta yapısında Yunanistan'a bırakılmıştı. Yunanistan'a Ege ve Akdeniz'deki görevlerinde gerekirse denizlerin hakimi Amerikan ve İngiliz donanmaları yardım edecekti.
Montreux Sözleşmesi nedeniyle Karadeniz'e denizaltı gönderemeyen Amerika Birleşik Devletleri, bu denizde Sovyetlere karşı kullanılmak üzere Türkiye'ye çok sayıda modern denizaltı hibe etti. Ancak su üstü filosunun gelişimini teşvik etmedi. 1949 yılında 4 muhrip hibe etmekle yetindi. Ankara, Demokrat Parti ve Menderes gibi ileri derecede Amerika Birleşik Devletleri ve NATO yanlısı siyasi iklime sahip olmasına rağmen NATO üyeliği sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nden su üstü filosunun gelişimi için beklediği desteği göremediğinden İngiltere'ye yaklaştı. Aynı yıllarda Kıbrıs'ta Enosis faaliyetleri artmış, İngiltere hükümetinin Kıbrıs Rumları ile arası açılmıştı. Kıbrıs'ta Türk toplumunu da yanına çekmek isteyen İngiliz hükümeti, Türk donanmasına gemi satışına sıcak yaklaşarak 4 Milne sınıfı kullanılmış muhribin Türkiye'ye satışına onay verdi ve gemiler 1959 yılında donanmada hizmete girdi. Ancak yine de su üstü filosu donanmanın ihtiyaçlarına cevap verecek durumda değildi. Kanlı Noel, Johnson Mektubu ve Tarihi Uyanış. 27 Mayıs 1960 müdahalesi sonrası iktidara gelen yeni hükümet, Deniz Kuvvetleri'nin başına Cumhuriyet tarihinin en genç kuvvet komutanı olarak Tümamiral Necdet Uran'ı getirdi. Amiral Uran, donanmanın güçsüzlüğünün farkındaydı. Ancak henüz ciddi bir krizle karşı karşıya kalınmamıştı. Suüstü filomuzun en çarpıcı zafiyeti 21 Aralık 1963 günü Kıbrıs'ta yaşanan ve tarihe Kanlı Noel olarak geçen Türk katliamında yaşandı. Türkiye, adadaki soydaşlarını denizden adaya güç intikal ettirerek koruyacak donanma gücüne sahip değildi. Çıkarma filosu ve amfibi gücü yoktu. Ona rağmen Mersin ve İskenderun'da oluşturulan Deniz Görev Grubu'nun adada Türklere karşı artan baskılar ve katliama son vermek üzere 7 Haziran 1964 günü Magosa'ya ileri harekata geçmesi için planlar yapıldı. Ancak Amerikan hükümeti planlanan bu harekatı 5 Haziran 1964 günü Başkan Lyndon B. Johnson imzalı mektupla Türkiye'yi tehdit ederek engelledi. Önce Kanlı Noel ve ardından Johnson mektubu NATO aldatmacası içinde Ege ve Akdeniz'den uzak duran devletin bu stratejik alana kaçınılmaz yönelişini tetikledi. Atatürk'ten sonra ilk kez devlette ve devlet refleksinde Akdeniz uyanışı başladı. Millet yeniden donanma cemiyetini kuruyor.
Diğer taraftan Kıbrıs için ya Taksim ya ölüm diye mitingler yapan Türk milleti bir yandan donanmasının güçsüzlüğüne, bir yandan da Amerikan başkanının mektubuyla aşağılanmış olmanın derin üzüntüsü içindeydi. Bu olaylar halkta güvensizlik ve hayal kırıklığı yaratmıştı. Bu dönemde Yunanistan'ın Kıbrıs'a yönelik Enosis'i destekleyecek her türlü faaliyetinde ve adayı takviyelerinde Amerikan kaynaklı gemileri, uçakları kullanmasına Washington'dan itiraz gelmiyordu. Ancak onu Türkiye ve Kıbrıslı Türkler olunca iş değişiyordu. Amerika Birleşik Devletleri resmen çifte standart uyguluyordu. Halkımız NATO'nun milli çıkarlar söz konusu olduğunda değil destek, aksine engel çıkardığını görmüştü. Başkan Johnson adaya harekat yaparsa gelecekteki bir Sovyet saldırısında Türkiye'yi NATO'nun savunmayacağını söylüyordu. Adeta Yunanistan'a ve adada gözü dönmüş Türk katili Rumlara açık çek veriliyordu. Anlaşılmıştı ki soydaşlarımız sadece kendi imkanlarımızla geliştireceğimiz çıkarma filosu ve amfibi gücün okbaşı olacağı ana vatanda oluşturulacak müşterek bir güç ile kurtarılabilirdi. İlk adım çıkarma gemilerine sahip olmaktı. Bu güç sayesinde tutulacak kıyı başından ada içlerine zırhlı birlikler intikal ettirilebilirdi. Bu süreç Cumhuriyet Gazetesi'nin 29 Nisan 1965 tarihinde gazeteci Yılmaz Çetiner imzalı Amerikan Askeri Yardımı ve Gerçekler başlıklı bir yazı dizisiyle başladı. Bu yazı dizisinde yazar, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan donanmasına 6 muhrip, 4 çıkarma gemisi ve 2 denizaltı vererek taraf tuttuğunu açıkça belirtiyordu. Bu yazı dizisinin ardından Cumhuriyet Gazetesi 2 Mayıs 1965 günü başkalarının vermediğini millet yapar manşetiyle donanmaya gemi yapılması için bir yardım kampanyası başlattı. Çok kısa sürede halkın yoğun ilgisini çeken bu kampanyaya yardımlar akmaya başladı. Hükümet desteği ve cemiyetin kuruluşu. Gazetenin kampanyasına duyulan olağanüstü ilgi hükümetin de büyük dikkatini çekti. Bağışlar yeni çıkarma gemilerinin yapılabilmesi için çığ gibi büyüyordu. Başbakan Suat Hayri Ürgüplü 3 Mayıs 1965 günü bizzat halka donanmaya bağış kampanyasının başladığını duyurdu. Diğer yandan dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Necdet Uran'ın da girişimiyle Donanma Cemiyeti'nin yeniden ihya edilmesi gündeme getirildi ve 11 Mayıs 1965 tarihinde Türk Donanma Cemiyeti kuruldu.
Cemiyet, Millet Yapar kampanyasını Cumhuriyet Gazetesi'nden devraldı. Böylece Kendi Gemini Kendin Yap programı çerçevesinde cemiyet kuruluşundan sonraki 5 yıl içinde 10 avcı bot, 12 LCU tipi, 20 LCM tipi çıkarma gemisi inşası ile TCG Berk ve TCG Peyk refakat muhriplerinin inşa programlarına maddi destek sağladı. 1966 yılında Deniz Kuvvetleri Kıbrıs'a müdahalede kullanılmak üzere Deniz Piyade Birliklerinin nüvesini Gölcük'te oluşturdu. Böylece deniz aşırı güç intikal yeteneğimizin oluşumu her boyutta hızlandı. Jeopolitik değişim yaratan gemiler. Önce Cumhuriyet Gazetesi'nin kampanyası, ardından da Donanma Cemiyeti sayesinde halkın katkıları ile 20 Temmuz 1974 sabahı Kıbrıs'a yapılan amfibi harekatın 32 parça çıkarma gemisi donanmaya teslim edilmiş oldu. Yani Kıbrıs'ta Türk jeopolitiği kazandıysa sebebi halkın bağışlarıyla temin edilen çıkarma gemileridir. Cemiyet 8 Şubat 1972 tarihinde vakıf haline dönüştü. 28 Mayıs 1981 tarihinde adı Türk Deniz Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı oldu. Ancak daha sonra Başbakan Turgut Özal'ın baskıları üzerine 17 Haziran 1987 tarihinde 3388 sayılı yasa ile lağvedildi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na devredildi. Bu vakfın kapatılması denizcilik gücünün geliştirilmesi ve dolayısıyla Türkiye'nin denizcileşmesine bilinçlendirme boyutunda büyük bir darbe vurdu. Zira bu vakıf sadece kuvvet yapısını geliştirmeye yönelik bağış toplamıyordu. Anadolu'da kıyısı olsun olmasın, örgütlendiği her il ve büyük ilçede Cumhuriyet donanmasını ve Türk denizcilik gücünü temsil ediyor, halka denizciliği tanıtmak ve yaygınlaştırmak görevlerini de yürütüyordu. Gazete manşeti ve çağlayan etkisi. Bugün ülkemizin deniz gücü her geçen gün milli olanaklarla gelişmektedir. Bu son derece gurur verici sürecin başlangıcını Kanlı Noel ve Johnson mektubu ile başlayan Büyük Uyanış ve Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetine götürmek mümkündür. İhtiyaç çare yaratır. NATO üyeliği sonrası Karadeniz'e yöneltilen devlet aklı ve donanmanın Akdeniz'e tekrar odaklanması için talih ve tarih ortamı hazırlamıştı. Mavi Vatan'ın büyük uyanışına ve Kıbrıs Adası'nda jeopolitik değişime neden olan gücün yaratılmasına katkı sağlayan söz konusu dönemin her kademedeki devlet yöneticileriyle attığı manşet ile fark yaratan ve kampanyanın arkasında duran Cumhuriyet Gazetesi'nin o günkü çalışanlarına ve en önemlisi Kadir Şinas ve onurlu Türk milletine bugünkü nesiller çok şey borçludur. Cem GÜRDENİZ.